Parayı ne yapacak? İşte bu şekilde olan vatandaşlarına emeklilik yolunda hakkını açmak zorunda. Ki zaten biz bunu devamlı seninle gündeme getiriyoruz. İşte bak yavaş yavaş birkaç komisyonda duydum ben, konuşuldu da ama net olarak bu hafta aldım.
Yani sonuçta işveren batıyor, ne bileyim batmasa bile ekonomik koşullar değişiyor. 20 yıl boyunca çalışanın parasını kullanıyor aslında işveren bir şekilde.
Tabii kullanıyor ama en azından olumlu kullanıyor. Mesela burada vatandaş eğer Maliye Bakanlığı bende para yok diyorsa al işçinin parasını yine işçinin tazminatından verip kapatıyor. Yani bu aslında çok güzel bir uygulama. Böylelikle ne olacak? Onlar sağlık imkanları da yok şu anda. Onlar GSS yani genel sağlık sigortası kapsamına giriyorlar. Ya da çalışmak zorundalar. Bir de Gökhan şöyle bir durum var. Eğer kişinin emekliliği dolmuşsa, yaşa takılmayı bekliyorsa, çalıştığı her ay aylığından 2 lira düşüyor Gökhan. Yani normal şartlarda bu kişinin %5 kesintiyi hayli hayli kabul etmesi lazım. Çünkü vatandaşın cebine hem sıcak para girdiği gibi hem de ne yapacak? İkinci bir iş kendini arayacak.
Hı hı.
Alternatif arayacak. Ama şu an önünü göremiyor vatandaş. Vatandaş bir an önce emekli olsun ki ikinci bir iş bakmak istiyorsa da yine bakabilir. Evine ek gelir yapabilir. Bu da bizim ihtiyacımız. Bunu dile getirdik. Birkaç kişi duydu. Birkaç kişi daha önceden teklif verilmişti. Kabul edilmedi. Geri çekti. Hazırlık vardı biliyorsun.
Şimdi bu söylediğin aslında bak çok önemli.
Şimdi içeride.
Yani